Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıklar için Temmuz ayında neler yaşayabileceğine dair hep birlikte öngörülerde bulunacağız. Evet, balık. 2020'nin ilk 6 ayında bayağı kayıplar yaşayan balık burçları artık gündemi kazanmaya çevirmiş durumdalar. Yüzü gülecek burçlardan birisi. Artık 2020'nin ikinci 6 ayı balıklar için güzel şeyler vaat ediyor arkadaşlar. Hani bazen hani derler ya, maymun gözünü açtı, sizde böyle bir durum var. İnsanlara artık onların beklediklerini değil, sizin verebileceklerinizi vermeye başlıyorsunuz. Bu yüzden de duygusal anlamda <clears throat> çok fazla bağlanmak yerine karşıdaki kişinizin taleplerinizi karşılayıp karşılayamayacağına bakıyorsunuz bir nevi. Yatırımsal olarak görmeye başladınız belki de. Evet, uzun zamandır beri aşk konusunda muzdarip olan balıkların hayatına yeni bir kişinin girmesi var. Üzerinizde bazen hani ölü toprağı hissedersiniz ya, öyle bir şey, elimi kolumu kaldırasım yok dediğiniz günlerden geçiyorsunuz. Ama şurada bir hafta 10 gününüz var arkadaşlar. Yani Temmuz'un ilk 10 gününde siz bu ölü toprağından kurtulmuş olacaksınız. Sonrasında ne mi oluyor? Hayata hızlı bir dönüş. Hani kaldığım yerden ben döndüm diyorsunuz ya, öyle. Sadece tek bir kolda değil, 3-4 kolda birden yetişiyorsunuz hayata diyelim. Bunlardan birisi aşk hayatınızda tekrardan gündeminizde olacak. Yeni bir başlangıç, yeni bir tanışma, yeni bir flört. Eğer hayatınızda birisi yoksa. Eğer evli olan bir balık burcuysanız etrafınızdaki kısmetleriniz bayağı arttığı gibi evdeki eşiniz de size tekrardan aşık olabilir. Bunu sözlerine yansıtıyor olabilir. Evet. Onun dışında parasal bazı kayıplarınız vardı. Bu parasal kayıpları yeniden toparlayabilmek için bazı atılımlarda bulundunuz. Önünüze birkaç engel çıktı ama şu anlık bu engeliniz. Çünkü şansınız tekrardan dönüyor. Yollarınız, kısmetleriniz tekrardan açılıyor. Muhtemelen Temmuz'un 15'i ile 20'si arasında bir telefon görüşmesi yapacaksınız ve tekrardan maddi kayıplarınızı yerinize getirmeye başlayacaksınız. Telafi etmeye başlayacaksınız. <clears throat> Sağlık konusunda bazen sıkıntı yaşıyorsunuz. Özellikle omurganızla ilgili. Bu dönemde omurganıza dikkat etseniz iyi olur. Fizik tedavi almanız gerekebilir. O yüzden eklemlerinize dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Duygusal olduğu söylenilen balık burçları bu dönem mantıksal olacaklar. Bu yaklaşık en azından Temmuz ayı böyle gözüküyor. Mantıksal bazı verilerden dolayı bazı kişilerle arasına para mevzusu girebilir. Bunu neden söylüyorum? Ya bugüne kadar hep verdiğiniz için, hiç o hesabı yapmadığınız için, ne oluyor da bu paraya düşman kişi artık paranın düşkünü oldu diyecekler size. Aslında öyle bir şey yok. Sadece hesabınızı bilmeye başladınız. O yüzden de bazı kişilerin menfaatleri zedelenebilir. Onları duymamazlıktan gelin çünkü önünüzde bir gelecek var. Bunu şekillendiriyorsunuz. <clears throat> Tekrardan eğitim ve öğretim hayatınıza dönüyor olabilirsiniz. Eğer eğitim öğretim hayatında olan bir balık burcuysanız sizin için yeni bir kapı açılıyor. Yeni bir eğitim kurumu tekrardan hayatınıza giriyor. Yani aynı anda çift üniversite okuyabilirsiniz. Çift branş yapabilirsiniz. Veya hem burada okuyup hem yurt dışında staj görüyor olabilirsiniz. Değişik yani, burada çift eğitim kurumu gözüküyor. <clears throat> Burada bir bayan figürü var. Bu bayan figürü elinde bir şey okuyor. Sanki size gelecek çok temiz bir kağıt var bir kadın tarafından. Bir mirassal konu olabilir ya da şu anda miras vasiyetini yazan bir kişi olabilir. Böyle bir kişi. Bu kişi ya çok hasta ya da uzun zamandır beri bir hastalıkla uğraşıyor. O yüzden vasiyet yazıyor gibi gözüküyor. Siz buna üzülüyorsunuz ama üzülmeyin. Aslında karşıdaki kişi hayata belki sizden daha dik duran bir kişi gibi gözüküyor. Ondan alabileceğiniz öğütleri iyi alsanız iyi olacak. Evet, omurganızdaki rahatsızlığı söylemiştik. Dışarıdan gelen 2, 3, 4, 5 kişi. Bunun ikisi erkek, üçü bayan. Ziyaretçiniz gözüküyor. 2 parça küçük para girişiniz var. 3 parça da elinizden çıkacak para gözüküyor. Evet, balık ve yükselen balıkların Temmuz ayında Hanelerinde bir çift göz gözüküyor. Nazara geliyorsunuz arkadaşlar. İnsanların gözü sürekli sizi takip ediyor oluyor. Yeni bir başlangıç var burada ama yeni bir kısmet de var. Maddi anlamda yeni bir işe ortaklık da olabilir. Yeni bir para kaynağı, yani ileride para getirisi olacak bir şeyle de o yatırım yapıyor olabilirsiniz. Bir gemi yolculuğunuz var. Uzak yerlere gitmek istiyorsunuz. Önünde bir engel var. Aşarsanız eğer bir gemi yolculuğunuz gözüküyor. Bir küçük evcil hayvan edinmek isteyebilirsiniz bu dönemde. Eğer varsa da öyle bir evcil hayvanınız, bu dönemde daha çok sevgisine ihtiyacınız olabilir. Çünkü onun da size ihtiyacı var gözüküyor. Hayatınızdan çıkardığınız bir kişi geri dönmek için neredeyse silah zoruyla sizin hayatınıza girmeye çalışacak. İzin vermeyin çünkü canınız yanacak. Buradaki figürü görmeye çalışıyorum arkadaşlar da burada bir kaplumbağa var. Kaplumbağanın ayakları. Evet, bu dönem bir ev alma ile ilgili bir girişiminiz olabilir. Bunun dışında bu konuda aileden bir destek görebilirsiniz. Bir yerin anahtarını açıyor gözüküyorsunuz. Burada bir de çok fazlasıyla nazar gözüküyor tabii ki. Çok çabuk nazara geliyorsunuz bu dönem. Ona dikkat etmenizde fayda var. Evet, dışarıya çıkacak bir paranız, içeriye girecek iki tane paranız gözüküyor. Bu dönemde dilek kapılarınızda yani istediğim gibi gitmiyor diyebilirsiniz ama bir konunun engelini aştıktan sonra, yani şu aralar neyle uğraşıyorsanız, Temmuz ayının ilk haftasından itibaren neye niyet ettiyseniz onun engelini aştığınız anlamda maddi olarak bir engelden bahsediyorum. O engeli aştığınız takdirde yolunuz açık gözüküyor. Bu konuyla ilgili de bir de müjdeli haberiniz var. Dışarıdan bir kişiden de destek alabilirsiniz. Evet. Teşekkür ediyoruz herkese. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.